Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Semih. Sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Remieli destesi oynayacağız ve Remieli destesinde iki tane evrimimiz var. Bana duvar yıkıcı evrimi açılmıştı. Yani ben bunu satın almadım. Valkür evrimi zaten bedavaya verilmişti. Ve geçenlerde bir kahraman dağıtılıyordu arkadaşlar. Aslında hala dağıtılıyor. Ve bana şövalye çıktı. Bu şekilde Remieli destesi zaten güçlü ve daha güçlü olacağını düşünüyorum. Hemen maçlarımıza başlayalım. Ya bu şekilde bence Remieli daha kuvvetli oldu. İki taraflı bir saldırıya geçelim. Hatta şuradan tomruk da atmak istiyorum. Oraya bir şey atmadı. Tamamdır. Aa, attı. Çok güzel. Ortalı bir bomba kulesi atalım. Buz büyücü de vurmayacak. Şu şekilde bir şövalye atalım. Ah be, iskeletler sonradan geldi. Her neyse. Şu şekilde madenci atalım. Çok güzel. İlkten şöyle iskeletler atacağım. Ondan sonra büyülü okçu. Hem mini Pekka hem de kuleye ne kadar yedirebilirsek bizim için kârdır arkadaşlar. Şöyle hatta tomruk da atacağım. Mini Pekka'yı orada yedik hatta. Çok güzel. Hatta şey de yapmak istiyorum. Şövalye o ölsün. Büyülü okçu. Duvar yıkıcılar. Son özelliğini basacağım. Çok güzel. Ah be, adama fazladan iksir harcatmış olduk orada arkadaşlar ama. 4 artı 3 iksir, toplam 7 iksir harcadı. Şöyle bir iskeletlerle çekelim onları. Hatta madenci de atacağım. Çok güzel. İlk vuruşunu iskelete yaptı. Madenci onu orada yiyecektir kuleyle birlikte. Çok güzel. Remieli destesi bence tekrardan meta olabilir ya. Zaten normalde güçlü bir deste. Üzerine bir de kahraman şövalye ile birlikte daha da güçlü oldu. Tekrardan adam, şu büyünün adı neydi? Kullanmıyoruz, kullanmıyoruz. Goblin büyüsü mü ne bir şeydi. Çok güzel. Özellik basmama gerek yok. Şöyle bir tomruk atalım. Madenci. Şöyle bir Valkür atalım. Evrim de dönsün ayrıca. Tamam. Sadece onu yapmamıza da gerek yok. Mesela burada çift combo da yapabiliriz. Şu şekilde. Bir özellik de basacağım. Böylelikle özelliği daha fazla iş yapıyor.
Bir tomruk da atalım. Şunların ortasına Valkür. Abi deste çok iyi bu arada. İnanamıyorum ya. Ve büyülü okçu da atalım. Adam boşuna <laughs> orada korkudan şey bastı. Maçın bitimine son 9 saniye. Neredeyse kulelere hasar bile almamışız biz yani. Bir büyülerden hasar aldık o kadar. Bravo diyelim rakibimize. Hala da atak yapıyor çünkü. Adamın inancı var yani. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Player Chiefs yok 3001. Ne lan bu? 301. Oo, adam tehlikeli. Ciddi oynamak lazım. Bu sefer dalga geçerek oynamayacağım arkadaşlar. Şöyle iskeletler bırakalım. Büyülü ok. Ne yapıyorsun lan? Ah be. Kahraman şövalyeyi de atalım şöyle. Büyülü okçu onlara alan hasarı veriyor. Çok iksir harcadı. Biz de bir atağa çıkalım artık. Özellik, özellik, özellik. Çok güzel. Hepsi onlara gittiği için. Abi özellik çok güzel bir şey bu arada ya. Bunun özelliği. 3 tane vurdu. 4. Hadi 5. de vur. Neyse. O kadar da olur arkadaşlar. Ama adamın destesi harbi çok sıkıntı bir deste. Fazladan iksir harcamayacağım. Tersten bir atak yapabilir. Destede bir ben yokum yani. 13 seviye Pekka, 14 seviye Elit Barbarlar, 12 seviye şey. Şöyle bir ortalayalım şu benim amına koyayım. Bu şekilde bir şövalye atalım. Özellik, özellik, özellik. Özellik de bu arada işe yarıyor. O kadar da vursun o büyücü. Valkür artı yok. Mega şövalye atar kafalarına. Bilirim ben bu dal yarakları. Yo, atmadı, tamam. Şu şekilde bir tomruk gönderelim. Tekrardan bir bomba kulesi. İskelet, iskelet, iskelet çabuk. Aynen öyle. Çok güzel oldu. Kulemize birazcık hasar aldık ama o kadar olacak. Adamın megasının elinden çıkması. Oğlum ne yapıyor la bu? 11 seviyede boss haydutu varmış. Bu şekilde Valkür atalım. Ters taraftan madenci. Adamda cadı da varmış. Bu şekilde bomba kulesi atalım bir. Alan hasarı vursun. Sağ tarafa da güzel hasar verdik açıkçası. Bu şekilde büyülü okçu atalım. Artı şu şekilde bir Valkür atalım.
Adam Mega'yı elinden çıkartmıyor. Tamam, biz de şöyle bir şey yapalım. Duvar yıkıcıları da atalım. Özellik özellik özellik. Duvar yıkıcıları görmeyecek karakterler. Soldan da aldık. Sağdan da neredeyse. Şöyle büyülü okçu atalım. Yok, keşke atmasaydık. O haydut benim büyülü okçu yiyecek. Tamamdır, rakibimizi indirdik. Kaç kupa alacağız? 27 bence bundan da deminki gibi. 28 aldık, güzel. Tamamdır. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Adam gülüyor, mutlu bir insan herhalde. Madenci artı duvar yıkıcılar. Şimdi mega şövalye atıyormuş kafasına falan. Yo, adam bir cevap. Şöyle bomba kulesi. Onların hepsini yer zaten bomba kulesi. Bir tanesi aradan sıyrıldı ama olsun. Adamın biz sol kulesine bayağı vurduk. O bizimkine 200 hasar falan vurabilmiş. Hatta 200 bile değil tam olarak. Şöyle bir Valkür'le çıkalım. Adamda 13 seviye cadı var. Hepsi istisnasız cadı oynuyor zaten. Şöyle bir büyülü okçu atalım. Özelliğini basacaktır o. Ben biliyorum bunu. Tamam. Şövalye. Benim büyülü okçunun seviyesi yüksek olduğu için ölmedi. Şöyle hatta onu alsan çok güzel olacak. Tamam, tomruk atacağım. Yapacak bir şey yok. Birazcık iksir bekletelim. Duvar yıkıcılarla da direkt çıkabilirim aslında ama. Hatta duvar yıkıcılarla şöyle bir çıkalım ya. Dart attı. Bir tanesi illa vuracaktır. Yok, vurmadı. Şöyle bir iskeletler. Yok, Valkür'ü de atmak zorundayım. Arkaya doğru bir madenci. Bomba kulesi atalım. Özellik basacak mı? Boşuna bastı. Şövalye atalım bir. Çok güzel. Duvar yıkıcılar artı özellik yapacağım. Tamam, o dart gelsin. Veya dartı öldürecek mi? Ne yapacaksa artık. Madenci artı Valkür'ü atalım bence. Valkür kasırgayla onu kendine çekecek zaten. Şeyde kuleye çok güzel döşedi bu arada büyülü okçu.
Özelliği bastık. <laughs> Onlar kulede patlayacak bu arada. Çok güzel. Ve bir bomba kulesi atalım. Çok güzel. Onları da indirmiş olduk. Adam çok sinirlendi. Şöyle madenci atalım. Şövalye. Alamayacağım kuleyi biliyorum ama adama pişlik olsun. Özellik bassa acaba burada sadece şövalyeyi mi vuracaktı yoksa diğer kartları da vuracak mıydı? Her neyse. Öğrenemedik ama olsun. Arkadaşlar bu arada abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Yani videoları çekiyoruz ama bir karşılık alamıyorum şu an maalesef. Keşke alabilseydim. Büyülü okçuyu atalım şöyle. Hatta ters taraftan mı atak yapsam? Tamam, adam oradan çıktı. Şöyle bir tomruk atarız. Şöyle bir duvar yıkıcılar artı özellik. Özellik bastık o kadar. Her neyse. Sen yarasaları temizle. Çok güzel. Çok az bir hasarla kurtardık durumu. Adamın destesi bu arada güçlü. Remeli yetenek destesi zaten. Valkür'le sağdan çıkalım. Bu sefer sağdan oynamak istiyorum. Bomba kulesi şimdilik atmayalım. Adamın atak kartı neymiş bir öğrenelim. Attım atmadım onu da unuttum gerçi de. B12 eksikliğinden. Hatta şöyle büyülü okçu da atacağım. Oo. Çok güzel. Kuleye çok iyi döşüyoruz şu an. Abi kuleye bayağı vurdu büyülü okçu. Ve duvar yıkıcıları da atalım hatta. 1 vurdu yine. 2 vurdu. 3, 4. Onlar da ana kuleyi söktüler neredeyse. Adam maçı saldı mı? Salmadı herhalde. Yok, salmış. Şövalye atalım. Zaten Valkür tek başına aldı orayı. İyi oyun diyelim. 29 kupa aldık bu rakipten de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoda like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.